Selamünaleyküm. Anadolu Mutfağı'na hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün tavuk köftesi yapıyorum. Tavuk kıymasından 1 kilo kıyma çektirdim. Malzemelerimiz, baharatlarımız var. Kimyon, karabiber, kekik, nane, toz biber, köfte baharatımız var. Burada da ekmek içi, ben ekmek içi kullanıyorum. Rendeliyorum bayat ekmeklerimi, hem ziyan etmiyorum. Maydanoz var, soğanım, sarımsağım, yarım kaşık da salça, tuz, bir tane yumurtam ve kabartma tozum var. Yapmaya başlayalım arkadaşlar. Çok güzel oluyor, deneyin. Sizin de hoşunuza gidecek. Ben çok seviyorum. Çok güzel oluyor bu tavuk köftesi de, inanın. Baharatlarımızı ekleyelim. Maydanozumuzu, soğan, sarımsak, köfte harcım, yarım kaşık salçam, ekmek içim. Ekmek için biraz kalsın, yetmesi tekrar ekleyebiliriz. Bir tane yumurtam. Kabartma tozu bir çay kaşığı olsa yeterli. Tuzumu ekliyorum. Yoğurmaya bak. Köftem yoğruldu, hazır. Çok güzel oldu, mis gibi de kokuyor. Şimdi köftemizi yapmaya başlayalım. Ben gene de elimin hep burasını kullanırım. Bu kısmı daha kolay oluyor, daha iyi oluyor. Bu hamur işlerinde de olsun, poğaçalarda, açmalarda hep elimin burayı kullanırım. Kızarttığımız zaman da nar gibi kızarıyor. Çok harika, çok lezzetli. Deneyin. Mis gibi kokuyor şu anda. Siz de deneyin, memnun kalacaksınız. Evet, köftelerimi hazırladım. Bitti. Kızarttığımız zaman da nar gibi oluyor. Çok harika duruyor. Sizlere de tavsiye ederim. Köftelerimizi kızartmaya başlıyoruz. Biraz sıvı yağ aldık tavamıza.
Gördüğünüz gibi nar gibi kızarıyor köfteler. Mis gibi de kokuyor. Akşama iftara hazırlıyorum. Yanına da pilav yaptım. Bulgur pilavı, meyhane pilavı. Çok güzel olacak. Sizler de deneyin. Gördüğünüz gibi ne dağılma var ne bir şey. Çok harika. Daha önce pilavımı yapmıştım. Köftemin yanına bulgur pilavımı. Bu da çok harika oldu, meyhane pilavı. Köfteyle de çok güzel gidiyor. Sizlere de tavsiye ederim. Çok harika. Evet, buyurun. Köftelerim hazır. Nar gibi kızardı. İftarım benim. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeniyorsanız beğen tuşuna basın.